Beyler ikinci bölüme geldik. Burası da uçum yeri. Anneleri babaları damızlıklarını aldık. Bu siyah olan yerler posta mosta, buralar bize ait değil. Bizim işimiz oyun kuşudur. Beyler bunların videosu olanlar. Bu hangisi abi?
Şu videodaki erkeğin biri.
Bu videodaki erkeğin biri. Bu kara kirlinin.
Aynen. Bu da bir o videoda oynayanlardan biri.
Beyler bunların bende videoları var. Bilginiz olsun. O babayı da gösterdik. Bu ne abi?
Bunun da videosu var.
Bunun da videosu olan.
Bunun da videosu var.
Abi on tane bende video var.
Bunun da videosu var sende.
Aynen abi. Dedim ya tele çarpan burada çok olur. Gerçekten de doğru ha. Bu o bana sarı dediğinin akrabalığı olan değil mi? Kırmızı kalem.
Bu da onlarda.
Bu da onlardan değil mi?
Bu da onlardan. Yalnız kuşlar bayağıdır yatır.
Bayağıdır yatık arkadaşlar. Bunları antrenmanlayacağınız, uçuracağınız.
Bunun da videosu var.
Onun da videosu var. Karakirler efsane ya maşallah ya. Gerçekten efsane yani.
O benekli daha tam sefere düşmedi.
Hangisi en sonki bıraktığında? Arap neyin necisi abi?
O da Gebze'den bir kardeşimin kuşlarından. Bu da yeni yeni yani sefere düştü düşecek. Onu da uçurmuyorum bayağıdır. Buna da atmaca vurdu işte.
Bu bana yolda anlattığın kuş değil mi? At, ne, yara var mı onda?
Aynen. Yara yok, sadece kuyruklarını almıştı da.
Kuyruklarını aldı.
Buna da on gün antrenman versinler, kaldırsın uçursunlar.
Kaç taklayla gidiyor bu?
Vallahi altı yedi dönüyor. altı yedi dönüyor yani. Videoda da mevcuttur yani.
Ha, o videoda da var olan gök e, kuyruklara giden.
He.
Ya at etinde bir şey yok değil mi?
Etinde bir şey yok. Sadece kuyruğuna vurdu, alamadı. Şuraya düşmüştü.
Ha, tamam arkadaşlar, o gökü alan abim de garantili bir şekilde alsın uçursun. Garantisi de benden. Bu ay maşallah.
Bu yatık. Bunu geç, bu sene de uçuramadım. Geçen yıldan kaldı bu.
Geçen sene ayakta durdu mu bu kuş?
Geçen sene de uçurdu. O da.
Onun videosu.
Onun videosu yok ya.
Tamam.
Recep onu bir şey etsene.
Şu bir tane ayna kuyruk kalktı boz dumanlı.
Bunun kanadı tutuldu soğukta. O dişinin kızıdır.
Ha, onun kanadı tutuldu. Onu Şaban abiye vereceğiz herhalde.
Onu ayırt edeceğim. Onu ayırt edeceğim.
Onu ayırt edeceğiz.
Evet. Başka da yok. Hepsi o.
Oradakiler ne? Ha.
Buradakiler musul var bir çift.
Ha o musu, o onlar biz beslemiyoruz.
Onlar ben hediye geldi.
Biz senin oyun kuşu. Ha, onlar hediye olduğu için. Biz uçan grubunu, damızlık grubunu alalım abi. Bize iyisi lazım.
Bu da,
Senin buradan söylemek istediğin,
bu da Ankaralı'dır.
he? Bu
Bu da Ankaralı.
Ankaralı derken
Ankara'dan e, bir kardeşimizden almıştık. Da ona da atmaca vurdu. Kuyruğunu aldım onun da. O da öyle kaldı.
abi o zaman dumanlıyla gökü sağlam uçurucuya vermem lazım.
Aynen. O zaten Ankara'da benden kimin kuşlarından.
Şimdi buradaki kuşların şu
Hepsi uçuk. Yaklaşık iki aydır yatıyorlar kuşlar.
burada hiçbir sadece iki tane sökmediğin mi var?
Sadece burada uçmamış olan, yani daha önce uçurdum taklayı bırakan şu dişi var.
Ya buradakilerin hepsi mi uçtu?
Buradakilerin hepsi uçurdu. Bunlar hep uçan kuşlar. Bunlar benim kümesimde uçan kuşlar.
Benim videoda görüldü, benim videolarda olan ee, gök, karakirli, sabuni dediğimiz boz, boz benekli, şekeri.
Sabuni, şekeri,
Zaten şekerinin annesi gök, şekerin annesi gök, babası aynı şekerinden.
kara kirliler, gök. Aynen.
Abi buradaki kuşlar için bize ne diyeceksin söyle. Yani buradakiler de
Vallahi yani bu kuş ya uçurayan göre Allah'ın izniyle kötü kuş da yok yani. Hepsine emek verdim. Kaç senedir de besir kendimi uçurduğum kuşlarım yani.
Allah razı olsun abi. Sen kuşçuluğu bırakıyorsun zaten.
Evet.
Beyler arkadaşlar şimdi ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Zaten hepsi burada. Damızlıkların hepsini sana verdim. Uçanları da sana vereyim.
Şimdi abi şimdi bu kuşlar bana geçmiştir, tamam mı? Mehmet abi de buradan çekimimizi yapsın. Anlatabiliyor muyum? Gel abi. Şimdi biz, benim için önemli olan ne biliyor musun? Şimdi insanoğlu bak bu işe bu işe para vermeden hiçbir şeyin sahibi olamıyor.
Aynen öyle.
Benim bu mal bana geçti. Bu malın kökü de bende, soyu da bende, sopu da bende, hepsi bende.
Hepsi sende.
Benim sadece YouTube'dan ya da bu kuşları bizden alacak abilerimiz bu kuşların anne o adamızlıklar da dahil, uçanlar da videoda olan iki senedir bak sen bazen bana yolda bir şeyler de anlattın ama ben onun açıklamasını da şöyle yapayım.
Aynen.
Abim kuşçuluğu bırakıyor, bütün kökü bende. Bu kuşların oyun durumu, performans durumu sağlam olmazsa bunun malın garantisi bende abi.
Ya Allah'ın izniyle ben sana diyorum ya, sıkıntı yok. Bak kaç senedir bende bu kuşlar. Ben bir tane kuşlarda yani kesinlikle bir şey görmedim.
Evet.
Ha Isparta'da da çoğu insan da bilir. Arkadaşlarım, eşlerim, dostlarım şahit olmuştur.
Çok atmacaya kuş verdim. Bak inan işlerinde o kadar uzun gidenleri var ki. Yani öyle böyle değil.
Ya mesela ben şu kara kirlilere, bozlara ya bittim yani.
Bak vallahi diyorum bak ben öyle meraklısıyım yani.
Hani ben açık konuşuyorum. Çok güzel videoları da çekmişsin.
Beni çok insan tanır, çok kimse de bilir yani ben kuş satmam. Alırım beslerim yani heves bu.
Evet.
Anladın yani.
Abi iyisini denk getirmek lazım.
Bak mesela
Dişi efsane bir dişi ya.
kuşlar hep yatık olmuş artık.
Maşallah. Bu videosu olan kuş.
Bak bu bunun annesi sabunu dişi içerideki.
Evet.
Baba yine onlarda. Bunlar hep birbirlerine.
Ya bana verdiğin anne babaların bütün çoluğuna çocuğuna uçup beyler bak şunu söylüyorum bak parantez içini açın belirtin.
Hepsi sende.
Bak abimiz annelerine kadar kökenine kadar atalarına kadar alayını aldım. Bak o yetmezmiş gibi burada sadece uçan kuşlar. Burası damızlık değil. Bak bu kuşların hepsi ayakta kalan kuşlar. Onu size söyleyeyim. Bana on tane video attı, hepsini bir toplayıp paylaşacağım.
Ya geçen seneden kırk tane yavru aldım. Kalan bunlar işte. Yani bir de bunların içinde evvelki seneden uçanlar var. Bak mesela benekli dişi. Antrenman ver uçur. Atışı olsun. Açışı suratı belli. Sarı göz gök dişi. Onun da belli. O da yani bu senenin yavrusu değil. Geçen yılların yavruları onlar. Hep uçanlar.
Sıkıntı yok abi. Bu saatten sonra bu kuşun kökeni de kökü de bende. Maşallah ya. Şunlara baksana ya. İyi taklaları var ama güzel taklaları var gerçekten.
Ya kuşlar soğukta mesela şey yapıyor.
Evet. Çok güzel takla. İnelim ne abi inelim. Maşallah maşallah maşallah.
Babu dişi erkek dişi yani. Yavru değil ha.
Evet.
Geçen sene de uçurdum, bu sene de uçurdum.
İki senedir ayakta kalan kuş.
Tabi tabi. Atmacanın elinden kurtulanlardan.
Evet. Hemen.